Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim, hoş geldiniz. Yeniden bir sıfırdan serisiyle sizlerle birlikteyiz. Umarım afiyettesinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur.
When the walls are breaking down, when we fall and when our head on the ground.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi abiler ablalar ne yaptık ne ettik? En son biliyorsunuz ki Oracle slotunda bir farm attık. Bir on saat kadar ne drop alacağız ne edeceğiz falan. Char elli yedi oldu, yüzde beşte vesaire vesaire. Şimdi alttan Char iki gündür pazardaydı. Çıkan tüm itemleri neredeyse sattım. dördüncü ve beşinci sayfamız tertemiz. Sadece Warrior göğüslük kalmış. Cleaver'lar da kaldı. Cleaver'ları yetmiş beş K'ya koyuyorum. elli K'ya koyuyorum. Çekmiyorlar abi. Epic Staff'ları üç yüz K'dan sattım. iki yüz K'dan Necromancer'ları sattım. P P'lerin fiyatı çok düşük. Rogue'ye göğüslükleri iki yüz K. Donlukla göğüslü iki yüz K. Geri kalan parçaları da yüz K'dan sattım. Warrior'ları ya elli K ya yetmiş beş K'ya sattım arkadaşlar. Çok da önemli değil. İşin özü ne çıktı abi bize? on dokuz buçuk M şu anda paramız var. Piyasa genel olarak çok güzel düşüyor. Yani bir an önce böyle level alıp farma abanıp abi direkt böyle şeye oturabiliriz. Yani güzel güzel itemler alabiliriz. Eden seyahat et. Bir görevleri check etmek istiyorum. Bir bakayım nerede neyimiz var. Görev var mı yok mu? Duruma göre bir görev yapalım. Yok abi, burada yok. sekiz takıların olduğu, yani bilmiyorum ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa yirmi üç M arkadaşlar. on dokuz buçuğumuz var. yirmi üç M'e ihtiyacımız var. yirmi üç çarpı dört desek Oyunex'in veya sitelerin G B alım fiyatından yüz, normal seksen sekiz, doksan dört, doksan iki. doksan iki M bize yirmi üç M para lazım abi. S S'e gideyim oturayım. Orada bir farm atalım inceden. Hatta maceralar, zindanlar, sola zindanına girebiliyor muyuz acaba? Başla. Okey. Aha, girebiliyoruz. Kaç levelde alıyor solo zindan inanın bilmiyorum. Bir zindana girelim bakalım. Ne kadar X verecek? Gerçi premium olmadan zindan yapmak da çok şey gelmiyor ama. on dört K X veriyor arkadaşlar. Zaten S S'e girsek yirmi K küsur X geliyor. İlerleyen yaratıklar daha fazla X veriyor diye biliyorum da. Ben zindanı tamamlamaya çalışayım. Son boss'a geldiğimde tekrardan bir kayda girerim. Zaten drop falan atmayacak da. Şansımızı denemiş olalım. İlk defa zindana giriyoruz bu çarla. Evet, boss'a kadar geldik. Şimdi geldik babalara veya civcivli bölümüne. <laughs> Şimdi sevgili arkadaşlar, şu artacımı bir tazeleyeyim ben. Hepsini bir tazeleyeyim, bir sileyim hepsini. Ya zindan, solo zindan güzel mi? Fena değil. Fena değil. Şu sağ alttan göstereyim sizlere. Bir önceki örümcekler yüz on K veriyordu. Burası yüz otuz dört K vermeye başladı sonunda. Yani yüzde beş ile başladık. yüzde sekiz, yani yüzde üç gibi bir eksi almış olduk. Hiç fena değil. on, yüzde ondayım. yüzde dört, yüzde üç. Ölme. Güzel. Ulan geçen arkadaşım biri yazmıştı. Garibanın yüzü gülür mü? Gülmüyor abi. otuz K bile atmadan anasını satayım. yirmi K para attı. Aga be. <laughs> Neyse.
Lan böyle ilk boss'tan, ilk zindandan bir drop alsak gerçekten güzel olurdu. Bir efsane olurdu. yüzde beş, yüzde üç, yüzde sekiz, yüzde beş, üç. Hadi. Ulan böyle heyecanlı heyecanlı kesiyoruz da. <laughs> Gene boş olacak. Aa, pot attı. İyi. İkinci solo zindan ve boş. Sevgili arkadaşlar, günde iki defa solo zindan hakkımız varmış abi, güzel. Güzel. Bundan sonra solo zindanlara kaçırmam. Şu kapıya gir, gir artık. Bundan sonra solo zindanlarımızı kaçırmayız abi. Para paradır ya da gelen X X'tir diyelim. Daha premiumumuz yok. yüzde yirmi X kaybımız var. O da geldiği zaman günlük nerede? Bak o premiumu aldığımız zaman yüzde on abi. Günlük yüzde on, Allah bereket versin. Yarım saat bile uğraşmıyoruz. Direkt bir S S slotlarına bakayım. yirmi nakit paramız var. Aşağı yukarı bir üç saat dört saat. Ne kadar saatimiz kaç saat? altı buçuk. Bir iki üç saat kadar ne kadar sürer bilmiyorum. S S slotlarında biraz farm atalım. Daha doğrusu X farm tarzı bir premium'u çakalım abi. Üçarı bir an önce artı altmış üstüne altmış bire özellikle atmak istiyorum. Denemek istediğim birçok farm slotu var farklı farklı. altmış bir abi. altmış bir neden önemli? Master bir skillimiz. Bizim ana vuruş skillimiz bu olacak. Sevgili arkadaşlar tekrardan merhabalar. Abiler şöyle bir S S slotlarını gezdim. Parti bulamadım. Bir yer, yani her yer full. Ben de bir harpilere gideyim bakayım ne var ne yok diye abi. Harpilere geldim. Bir otolotumuz var. Arkadaşlarda otolot yokmuş zaten. Beni partiye aldı iyi kötü. Res varken partiye aldı. Selam verdik vesaire derken basıyoruz abi. Şimdilik yeni girdim. Daha on dakika oldu olmadı. yüzde on beş zaten çarımız. iki prest, altı tane mage. Ya güzel güzel kasıyoruz. Rahat slot. Para güzel geliyor ayrıyetten zaten biliyorsunuz abi. Bakalım devam. Burada ne kadar gider bilmiyorum. Kasarım abi. Kasabildiğim kadar kasarım. Çünkü geleneksiz saatte zaten görüyorsunuz. Herhangi bir şey yapmıyorum. Adam akıllı artı atıyorum. El atıyorum çeken arkadaşlara, lure yapanlara. Yani şu anda güzeliz abi. Hiçbir sıkıntımız yok. Çiçek gibiyiz. Böyle başlatalım. Arkadaşa da bir hel atalım. Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz en son nereye girmiştik? Harplere girmiştik abi. Burada güzel güzel böyle hel atıyoruz. Artı aç atıyoruz. İki priesti her ikimiz de lure yapan diğer arkadaş, yani birer arkadaşı tutmuş oluyoruz ölmesinler diye. <laughs> Ölmesin, Ölmesin diye e, şey oldu. Ne diyecektim? Oh, kızardım ya lan. Aşağı yukarı iki dakikamız falan kaldı abi. Oyuna res gelecek. Yani güzel bir parti bulduk ya. Bir saat kastık. Belki bir buçuk saat, tam bilmiyorum. iki üç dakikadan res gelecek. Mecburen burada bu slotu artık salmak zorundayım. Saatimiz de saat sekiz buçuğa yaklaşıyor. Allah bereket versin. Gene iyi kastık. yüzde otuza dayandı çarımız. yirmi bir M. Çıkan F P'de yüz K'ya zaten satarız yüz elli K'ya. yirmi bir M paramız var abi.
Hanımlar beyler, herkese iyi geceler dilerim. Kameramız kapalı. Şu anda saat gecenin ikisi. Çarımızda işte kasıyoruz. elli yedi yüzde kırk altı gibi olduk. I'ya bastığımız zaman da yirmi kem kadar bir para birikti abiler. üç beş saattir de öyle S S slotunda takılıyoruz, ediyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Normalde kayda girmeyecektim. Arkadaş selamımı vermezsen darılırım dedi. Sırf onun için kayda girdim. Söyleyelim mi arkadaşa, buradan selam <laughs> gönderelim. Sağ olsun kendisi de. Videomuzu beğeniyorsanız bir like atmayı, bir yorumlarınızı esirgemeyi de unutmayınız abiler, ablalar. Herkese iyi geceler. Kasmaya devam. Aşağı yukarı bir saat falan kasar. yirmi üç M yaptıktan sonra da salarım. Yarın gündüz de premiumumuzu çekmiş oluruz. Sevgili arkadaşlar, yeni bir günden herkese merhabalar. En son çarımızı pazara bıraktık. S S slotunda birazcık böyle takıldık abi. İyi kötü bir hem çarı kastım hem de birazcık nakit biriktirmek için en son bankadaki her şeyi bitirdim. Ticaret, My Merchant, üç tane Dex, M P falan takılarım vardı. Bir bunlar kaldı. Cleaver'lara kadar sattık. En sonda yirmi üç M, dur şunu takayım. yirmi üç M parayı bulduk abi. Dördüncü ve beşinci sayfamız böyle tertemiz. Maşallah tertemiz. Şunları bir atayım ya. Bunlar öyle duruyor, bir işe de yaramıyor. Bugün aşağı yukarı saat şu anda on iki, bir iki saat sonra bir arkadaşlarla buluşacağız. Video kaydında tabii iki saat sonra tekrardan göstereceğim. Şu anda premium'u yüklemek istiyorum. Solo zindanlara gireceğim. altmış beş level magemize de diğer zindanı yapacağım, bu grup dungeon'ını. Şuradan oyun eksimizi açalım abi. Zaten siteye girişteyiz. Rise Online Gold. Yapma, yanarız. Yapma bunu. <laughs> Abi bizdeki şans bu kadar işte ya. Sitelerin G B alış fiyatları düşmüş. Normalde dört T L'den alıyorlardı bir M'i. Şu anda üç nokta sekizlerde falan geziyor aşağı yukarı. Yani yirmi üç M değil de yirmi dört M lazım. bir M'e daha ihtiyacımız var ve yirmi üç nokta altı M gibi bir para var. Yani bir saat kadar, bir saat kadar tekrardan şu nerede abi? Eden'da S S slotunda veya bu harpilerin tarafında abi bir farm yapmamız gerekiyor. Vallahi şansımıza mı dersiniz ne dersiniz abi bilmiyorum da şuna şunu yer değiştirelim be. Arkadaşta yer varmış. Bir kişilik yer varmış. Kankam hoş geldin. Ben böyle yemek yiyeceğim şimdi tek başıma, tamam. Arkadaşlar artaç atsını artaç atayım çünkü diğer çarın leveli düşük belli ki. iki binlik bufflarımızı verelim abi adam. Hayır ya. <laughs> Ben mi attım lan? <laughs> Oğlum dur, daha o kadar yaşanmadık anasını satayım. Ben mi attım? Ben adam attı sandım. <laughs> Kendi kendine konuşuyor.
Abi ben mi attım? Yemin ediyorum hatırlamıyorum. Oha. Dur gitme. Şunu da atayım. Mavi zımbırtıyı da atayım. Almayan var mı? Vay anasını satayım. Ben mi attım <laughs> gerçekten? Orion'umuza geçtik. Oyun ekstra bir giriş yapalım. Ne kadar şeyimiz var? Tamam. Bize sat. Adet yirmi dört. Karakter. Rise Online. Premium. Nerede? Rise Cash. Kullan. Tax. otuz günlük premium. O baba. Bir karakter atalım. Premium'un sağ üstte gelsin. Oba. Hayırlı olsun abi. Sonunda. Sonunda premium'u almış olduk. Güzel. Burada çakı gibi abi. altmış levele kadar yüzde yirmi de X veriyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi ne yapacağız? yirmi iki K paramız kaldı. Şimdi abiler bir çıkış yapacağım. altmış beş level çarımıza zindana gireceğiz. Aşağı yukarı saat iki olduğunda da tekrar oyuna girip kayda girmiş olalım. Kendi çarımıza geçtik. Sıfırdan full emek çarımıza geçtik. Şöyle bir durum var abiler. Şimdi dün Twitch tarafına böyle geziyordum. Kim var kim yok arkadaşlara bakıyordum abi. Yeni bir arkadaşla tanıştım. Bir saat kadar sohbet ettik işte. İki arkadaş var. İki mage arkadaş. Bir tane yan çarları var. Press artı aç diyorlar kendine. Diğer taraftan abi partiye beş altı kişi alıp kasıyorlar. Taksi yapmadan kasıyorlar. Nasıl kasıyorlar abi? Herkes üstünü fullüyor. İtemleri arkadaşlar topluyor. Yani kendileri altmış beş level yüzde yüz bizim diğer mage gibi. Kendileri sadece drop alıyor. İtemleri alıyor. Üzerlerine gelen para bile kastıkları adamlarda kalıyor. Onu bile almıyorlar. Dün sohbet ettik, konuştuk. Victor adı. Hatta Twitch tarafında birazdan yayına girecek. Yayına girdikten sonra Twitch ismini de söylerim. Sevgili dostlar, arkadaşın ismi Twitch'teki Soul Weir. Twitch tarafında bakarsanız şayet genelde kasıyorlar. Partilerinde yer olduğu zaman veya olmadığı zaman ben, ben buraya tanıdım diye girmiyorum. Arkadaşlarla dün tanıştım zaten. Arkadaşlar şunu söylemeliyim. <laughs> Slot mükemmel. Gerçekten mükemmel. on dakikadır kasıyoruz. iki yüz K para birikti on dakikada. Hem iki yüz K para birikti ama abi gelen eksi bir sağ alta bakar mısınız? dört tane slot kesiyor. iki tane mage. Abi yirmi dokuz otuz K şeylerden geliyor. Mage Elite bot veririz arkadaşa. Önemli değil. Geç onu. kırk K. kırk K ve parti daha full değil. Bu arkadaş da yeni geldi abi. Böyle bir şey var mı? Çok güzel. Burada kasabildiğimiz kadar arkadaşlarla kasacağız. Kaç saat kasacaklar bilmiyorum. Death Valley dört parti harp slotu abi. Haydi yapıştır. Abi eğer yer olursa partiye girin. Şu adamların hiçbiri tanıdık değil yani. Hepsi arkadaşın yayınından gelmiş kişiler. Ben, eğer giderseniz benden de selam söyleyin. Gelin abi çarınızı burada kasını açtı. Bu kadar güzel, bu kadar basit. Daha ne olsun? Arkadaşlar çok çekişmeli gidiyor ya. Hani gelenler gidenler gerçekten. Oho! Çarı D B yaptım abi. Dur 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 dur. Oo, bizimkiler iyi vuruyor ha. Abi çarı full D B yaptım. Bilerek D B yaptım. Sen kafadan bir düş yavrum. Bir kafadan düş.
Parti başkanı şöyle bir yesin. Bak bak bu kadar basit işte. Bu kadar basit. Sen de şunu ye. Sen de şunu ye. Şunu da ye. Aa, sizi gidi siziler. Siz kim köpekler. China. China. Al sana. Tekle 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 tekle. Ölme, ölmedin, ölmedin. Aldım elini, vurun şuna. Vurun. Vur koçumsun benim be. Gel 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 gel. Attım, yedi onu. Yedi onu. Yedi, vur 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 vur. Vur ağzına, yüzüne, burnuna, her yerine vur.
Bunun aklını alacağım. Vurdu mu? Vurdu. Kafama, gözüme, her yerime vurdu. Onu ben alırım.
Aa, biz kim lan? <laughs> Oğlum çok zevkli ya. <laughs> Arkadaşlar klasik saat ikide geliyorlar. Saat beş, üç saat, dört saat kasıp çıkıyorlar iyi kötü. Adamlar iki tane Golden Snake aldı. İyi kötü ıvır zıvır aldı. Şunlar zaten çöp oldu gibi çöp. Bunları da ben sallayacağım. üç saat kadar durduk. Ulan üç K para nedir ya? Çitin bu çitin. P P bile daha fazla veriyor. Bunları salla abi. Bunlar para etmiyor zaten. on altı K at gitsin. Bunlar para eden itemler değil. üç yüz K. Allah bereket versin. Sat. Hiç yoktan güzeldir. Aşağı yukarı dörtlü slotta üç saat durduk ama bunun tam anlamıyla verimli kısmını bir buçuk saatte yaptık. Çarımızı elli sekiz level yaptık abi. Yeter. iki M'de nakit paramız var. <laughs> Gayet güzel. Yani bundan iyisi Şam'da kayısı desek yeridir. Videomuzu burada sonlandırmayalım. Bir solo dungeon'lara gireyim. Aynı zamanda neyi unuttuk sevgili arkadaşlar? Çekilişi söylemeyi unuttuk. Çekilişe bir önceki videomuzda çekilişe katılan arkadaşları şu an ekranda görüyorsunuz. Daha çekilişi yapmadım. Daha fazla kişi katılsın diye videoyu editlediğim güne kadar bekliyorum. Bana ulaşabilirler veya ben oyuna girdiğim zaman ekrandaki üç kişiyi zaten sürekli mesaj atıyorum bu oyun içerisinde olduğuna denk geldiğimde veriyorum hediyeleri. Bu videomuzda çekiliş olacak. Her videoda olduğu gibi bir arkadaşa binek verelim. İki kişiye de pot verelim abiler. Sol altta yazdığım gibi oyun kaptanı kendi isminizi bir boşluk Rise Online yazmanız yeterli arkadaşlar. İki tane dungeon yapalım, solo dungeon'ı, sonra da çıkalım hadi. on yüzde on. Evet, üçüncü dungeon'ımız da büyük ihtimalle boş çıkacak. Boş yani. Bakalım. Haydi bismillah. Kaçıncı dungeon, dungeon'da yüzümüz gülecek. Sağlık olsun abiler. Günün solo zindanın ikinci solosunda yapalım hadi. Dördüncü dungeon'ımız son yüzde beş canı kaldı. Bakalım drop alabilecek miyiz? Videomuzu da burada sonlandıralım efendim. At lan bir drop. <laughs> Ve, ve yani Warrior Elite bot mu? Kaç para ulan bu? He? Bir mi var mı? beş yüz K bir M. Lan şimdi dungeonlar hiç drop atmıyor diyemeyeceğim. Dördüncü solo zindandan yani bu da bilmiyorum item şey sayılır mı bu? Drop sayılır mı? Warrior Elite yani çitin bot attı. İyi, iyi, iyi. Hiç yoktan item atmıyor diyemiyoruz artık. Dördüncü solo zindanımızda item aldık. Yani her ne kadar para etse de etmese de Efendim videomuzu da burada sonlandırmış olalım. Bir sonraki video görüşünceye dek kendinize iyi bakınız. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Aynı zamanda videomuza bir like atmayı, aşağı tarafta yorum yapmayı, çekilişlere katılmayı, çekilişleri çevrenize, arkadaşlarınıza, klanınıza söylemeyi unutmayınız. Bir sonraki video görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
When the walls are breaking down, when we falling with our head on the ground.